Baykuş, baykuş hop hop, zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Bu Hop Hop'un evi. Hop Hop ve Tık Tık motorla geldiler. Merhaba. Çok ilginç. Kuşlar acaba nereye gidiyorlar? Bunlar garaj. Bak. Aa, balonlar ve inşaat kaskı. <laughs> Çok yakıştı Hop Hop. Tık Tık, sen de yeşil garajı aç bakalım. Yeşil balonlar ve bir tane daha kask var. Zıpla. Burada ne kadar çok ev inşa etmek için bina blokları var. Aa, Hop Hop saklandı. Şşş. Tık Tık onu arayacak. Hop Hop. Neredesin? Uhu. Hadi baykuşu bul Tık Tık. Sarı kübün arkasında yok. Piramidin arkasında da yok. Peki nerede? Uhu. Uhu. Duydun mu? Oley, buldum. Bu buldozer. Buldozerin önünde kocaman bir küreği var. Onunla blokları hareket ettirebiliriz. Hadi Tık Tık.
Kırmızı küpü hareket ettiriyoruz. Hop hop. Baykuş ekskavatör kullanıyor. Bu yeşil piramit. Bir kule oldu. <laughs> Salyangoz, kaymayı mı sevdin? Hop hop kolayca ekskavatörü kullanıyor. Wow! Kuşlar saray yaptılar. Ama çatısı yok. İşte burada sarı bir çatı. Arabaları park edelim ve oyun oynamaya gidelim. Kuşlar çok eğleniyorlar. Sen de mi küplerden saray yapsan? Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş.
Küçük örümcek Hop Hop'un motosikletinde oturuyor. İşte Hop Hop baykuşun kendisi de geldi.
Hey zıpla, hop hop atla, örümcek bindi arabaya.
Merhaba Hop Hop.
Merhaba.
Önünde ne var?
Davul.
Onu yanına al.
Hey zıpla, hop hop atla, örümcek bindi arabaya.
Bu Tık Tık Ağaçkakan'ın evi. Evin önünde de tencere mi? İşte Tık Tık da burada.
İki tane biber getirmiş. Ve onları tencereye atıyor. Ha! Tık tık oyuncak çorba pişiriyor. Ve davulun sopasıyla içindekileri karıştırıyor. Tık tık. Bu sopa ile çorba karıştırılmaz.
Davul.
Tabii ki. Bu sopalar ile davul çalmak gerekiyor. Tık tık nereye gidiyorsun? Neler arıyorsun? Bu borazan. Borazan da müzik aleti. Tıpkı davul gibi. Hop hop ve tık tık müzik aletlerini bulmaya gidecekler. Peki yeşil evin içinde hangi alet saklı?
Keman.
Tık tık. Bu keman. Ay! Keman arşe ile çalınır. Dinle. Beğendin mi? Bu piyano.
Piyano.
Hadi bütün aletleri sahneye yerleştirelim ve müzik dinleyelim.
Hey zıpla, hop hop atla, örümcek bindi arabaya. Hey zıpla, hop hop atla, örümcek dans ediyor bizde burada.
Tık tık, hop hop, bravo size.